Ben rüyamda çocuklukta yaşadığım Kayseri'nin bir ilçesinde bir ev almışız eşimle beraber, 3 katlı.
Hı.
Bembeyaz ev, o kadar güzel ki bina. Bu rüyayı göreli de 5-6 ay oluyor ama onu da söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
O kadar güzel ev, bembeyaz 3 katlı. Merdivenlerden çıkıp ikinci kata çıkıyoruz eşimle beraber.
Hı hı.
Eşim evin içine giriyor ve etrafı tamamen balkon. Evin etrafı balkon, ikinci katın etrafı. Ben balkondan böyle geziyorum, camdan içeri bakıyorum ki bembeyaz. İçeri de bembeyaz, yerler tahtalar beyaz, duvarlar beyaz, her taraf beyaz. İçinde bir adam çalışıyor, genç biri çalışıyor. Ben de eşim içeri giriyor, ben de arkasından giriyorum kapıdan. İşte 3 odalıymış, şunu alalım, bunu alalım diye eşimle konuşurken ben odanın birine geçiyorum ama bembeyaz, her taraf beyaz. Odanın birine geçiyorum. Beyaz bir bezin arasında bir avuç kuru çay var. Kuru çayı demleyin diyorum. Gideyim mutfakta hemen demleyeyim, bir yemek hazırlayayım, bir kahvaltı gibi hazırlayayım diyorum. Ve orada şey yapıyorum, uyanıyorum.
Uyanıyorsunuz.
Çok merak ettim. 5-6 ay oldu bu rüyayı göreli. Ev o kadar güzel ki, 3 katlı ev, yani göz kamaşıyor böyle.
Bakalım bu beyaz badanalı üç katlı ev sizin için ne anlam ifade edecek?
3 ay içinde Allah nasip ederse hanımefendi ikinci kata geldiği için Hülya Hanım iki tane dileği kabul olacak. Allah izin verirse.
İnşallah.
Bir, orada tanımadığı bir gencin orada olması. Allah izin verirse evlatlarıyla alakalı bir düğün veyahut da bir düğün merasimi güzel bir ortamda kendilerini bulacak.
İnşallah.
Aynı zamanda tabii eşiyle beraber isminin geçmesi, her tarafın bembeyaz ve aydınlık olması, ikisinin umreye gitmesi.
Aa ne güzel.
Ve diğer yandan orada bir çay olması, dosthane gelecek olan, kendilerine zarar vermeyen, devamlı kendilerini seven ve devamlı onları baş tacı eden bir misafirin, ailenin onlara katılacağını gösterir.
Çaydan mı bu ortaya çıkıyor?
Tabii bu ortaya çıkıyor. Kuru çay. Peki ne zaman? Yazın.
O çay ne güzeldir değil mi? En güzel sohbetlerin eşlikçisidir.
Yani. <laughs> Aynen.
Çay ve kahve.